Merhaba arkadaşlar, ben Miraalgo'dan Ahmet. Yeni çıkan altcoin'leri taramanın en kolay ve hızlı yolu borsa listelenmelerini takip etmek. Ben bunun için dört beş önce bir bot yazıp bir Telegram kanalına eklemiştim. Kanalın ismini Yenikoin diye koymuştum. Tabii kendi işlerim olduğu için hem takip edemedim hem de e, bot düzgün çalışıyor mu diye birkaç ay bırakmıştım kendi haline. Herhangi bir sorun yok. Bir küçük bir bug'ı var. Ben onu bir, bu hafta içinde düzelteceğim. E, bot size hem bilgi veriyor, haber veriyor, hem de bilgilendiriyor yeni çıkan coin hakkında. Bu da size eğer ilgileniyorsunuz yeni coinleri toplamakla ilgili bayağı bir zaman kazandırır. Yani hangisi iyi, kötü, potansiyeli var mı, kaç borsada listelendi. Ben yukarıdan aşağıya örnek bir coin üstünde inceleyeyim. Ee, bu hafta Injective diye bir coin listelenmiş. Gözüme o çarptı. Ee, bilgileri biraz daha iyi diğerlerine nazaran. Coin ismini veriyor. Daha sonra hangi borsada listelendi? Coinbase'de bu hafta listelenmiş. Aynı zamanda Bybit'te de listelenmiş. CoinGecko sırası CoinGecko CoinMarketCap gibi bir site arkadaşlar. Coin hakkında bilgilenebileceğiniz bir site. Ben onun verilerini kullanıyorum. üç yüz altmışıncı sıra demiş onun listesinde. Piyasa değeri olarak iki yüzüncü sırada. Market değeri yüz milyon dolar. Günlük hacim on üç milyon dolar. Ve altcoin için iyi bir on üç milyon şu anda. Güncel fiyat bir elli. En yüksek fiyatta yirmi beşi görmüş yaklaşık olarak. Arz kısmı çok iyi. Ben aslında onun, onun için ekledim. Arzı sınırlı. Yani yüz milyon adet arz var. Dolaşan arzı yetmiş üç milyon. Yani hemen hemen bitirmiş arzını. CoinGecko puanı otuz bir. Aslında bu biraz daha yüksek olabilirdi. Geliştirici şeyi kapalı muhtemelen. Onu değineyim bir sonraki şeyde. Topluluk puanı otuz beş. Ve topluluk puanından kastı sosyal medya arkadaşlar. Yani Facebook'ta, Twitter'da konuşuluyor mu, biliniyor mu? İşte sayfası var mı? İl-, şey, diğer ilgilenenlerle iletişime geçiyorlar mı? Topluluk puanı bu. otuz beş almış. Yeni çıkan dediğim gibi iki yüzde iki yüzüncü sırada için bunlar kötü rakamlar değil. otuz beş. Geliştirici puanı sıfır. Muhtemelen kapalı arkadaşlar. Bazı projeler açık oluyor GitHub sitesinde. Yani siz de görebiliyorsunuz nasıl geliştirildiğini yazılımı. Ama bu kapalı. E, likidite puanı kırk yedi elliye yakın, gayet iyi. Yani birçok, bu da muhtemelen birçok borsada olmasından kaynaklanıyor. Bir sonraki bölümde borsalar var. Aslında birçok kimsenin ilk aklına gelen bir coin duyduğunda büyük borsalara listelenmiş mi, listelenmemiş mi? Kaç borsada şu an liste, listelenmiş? Bu bayağı önemli. Eğer yüksek potansiyelli coinler arıyorsanız.
Ee, bu listelenme ne kadar az olursa riskiniz de o kadar fazla. Ee, ama potansiyeli de bir o kadar fazla oluyor. Çünkü hemen hemen hiç büyük hacimlere girmemiş oluyor ilk listelenmelerde. Binance'da var şu an Injective. Ee, Upbit'te, Kraken'de gördüğünüz gibi bakayım. altı yedi borsada şu an listelenmiş. Ee, on dokuz Eylül'de de Coinbase Pro'da listelenmiş. En altta da e, coin ile ilgili eğer etiket verilmişse bunları görüyorsunuz. Bu akıllı kontratlarla ilgili bir coin'miş. Ben biraz sitesine baktım. Ee, bir, birçok ekosistemi birleştiren bir coin. Yani Ethereum, şurada mesela görüyorsunuz Ethereum ekosistemi diyor. Binance Chain. Zaten amacı da bu şeyin, Injective'in. Yani esas yaptığı faaliyet bu. Kanala katılın. İlgilendiğiniz coinleri de beğenin arkadaşlar. Bunlara her hafta en çok beğenilen coin için bir video çekelim. Ayrıntılı incelemek için. Kanala size hemen linkini de vereyim. T nokta me slash yenikoin yazarsanız kanalını bulur eklersiniz. Aynı zamanda ben yorumlara da ekleyeceğim linkini. Umarım herkes için faydalı olur. Esen kalın.